Kadar senin arandan birine gelmesi lazım.
Allah Allah. Yiğidime de ne yakışmış böyle.
Senin arandan kim geldi?
Konuşma yavrum.
Vallahi billahi ya.
Sesin gitmesin yayına.
İlk önce kim geldi senin aranda?
Olcay, Olcay diyorum ya. Daha biz geldiğimizde etleri sen pişireceksin değil mi la?
Bu Mehmet abi. Ne abi?
Biz geldiğimizde etleri sen pişireceksin.
Eti pişirelim ya.
La onu pişiririm abi, onda ne var ya?
Adamsın ula.
Kiraz,
O her gün yaptığımız iş. Bu ilk defa yapacağımız bir iş abi. Alışkın değiliz.
ayva, üzüm, üzüm, çilek, portakal, armut, karpuz, muz, portakal, çilek,
Sen başlama daha.
üzüm,
Hayır, hayır, gelsin
Yok abi,
muz,
abi.
şeyi bekliyorum ya.
ananas.
Ergül'le Olcay'ı bekliyorum. Onlar gelmezse zaten. Ah Fatih abi geldi.
<laughs> Lider de geldi. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bir doruşun bir.
Hadi bir kendine gel ekran başına abi hadi. Reis de gel.
Reis de geldi.
Abi şey bir şey değil mi? Kemik kadro burada.
Kemik kadro burada. Arkadaşlar Taha'ya abone olmayan varsa Taha'ya bir abone olun. Dostlar Taha yayını açacak birazdan. O yüzden ben bu şu anda toplama Taha'ya doğru yayına gelebilmeniz için Taha'yı eklemeniz lazım. Sürekli Taha'nın adresini yazsan oraya. Taha Tiftikçi diye Mesut sürekli. Lider Taha'ya abone misin kardeşim? Reis. Aleykümselam reis, hoş geldin.
Lider çiğ köfte sonraki iş. Şimdi börek yapacağız. Meşhur börek. 45 gündür gündem olan.
Evet.
Babacığım, çiğ köfte ben yapsam.
Tamam sus abi.
He, Allah razı olsun. Arkadaşlar Taha Tiftikçisi yaz. Kaydet ama. Sürekli oraya kopyala, sürekli kopyala.
Bana Olcay'ı bulun.
Yengem de geldi. Yenge iyi akşamlar. Senin adam bugün biraz maymun ettim.
O da diyor ki, o da diyor ki bunca yıl evliliğimizde diyor bana bir kere börek yapmadın diyor.
Sen dedin mi?
100 lira.
100 pound verdin mi dedik mi?
Demedim.
Zafer hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar, Taha Tiftikçi arkadaşımıza abone olun. Çünkü yayını birazdan o açacak. Biz onun davetlisi olarak yayınına gideceğiz dostlar. Yayın Taha'nın bugün. Biz sadece şu anda eşi dostu Taha'nın videosu kanalına toplamak için açtık. Resul hoş geldin. Taha'ya abone oldun mu kardeşim?
Canlı yayında Taha bize börek yapacak.
Sen ne yaptın?
Ben yazdım gönderdim.
Bir daha bir daha iki de bir. Evet sürekli kanalın ismini yazıyoruz.
Yapsam mı?
Emre hoş geldin kardeşim. Emre Taha'ya abone oldu mu kardeşim?
Emre de geldi abi.
Ben yazdım gönderdim.
Evet her şey benim
Nerede yazdı gönderdim? Mesut abinin bir tane yazısı yok orada.
Adam gördü ya yazdığımı.
Hayır.
Abi bu ne abi?
Yo.
Bak.
Nasıl? Kafa tetik.
Nerede iyiydi?
Abi kaldırdılar mı? Ben
Ha, kaldırdılar. Evet Yusuf.
Ah, Fatih abi de Fatih abi başladı dalga geçmeye.
Hakikaten ha ne güzel yakışmış önlükle. Şey bu Apple
Abi evde bir tane varmış. Bu da biraz
olsun olsun sen şimdi iPhone kullandığın için elma da yakışmış yani. Evet YouTube'a Taha Tiftikçi yazıyorsunuz arkadaşlar. Taha Hüseyin Görmez. Hoş geldin.
Biraz çok oldu.
Aleykümselam. Hüseyin kardeşim Taha Tiftikçi'ye abone olur musun? Rica etsem. Birazdan yayın onda olacak. Bugün onun misafir olacağız. Bugün yaklaşık olarak bir aydır yapılan bir iddia vardı. Onu gerçekleştirdik.
ne bir abi? 2 ay. 2 ay.
2 ay oldu. Bizim Olcay beyefendi hala yok.
Yusuf'um oynama yavrum lan.
Tamam.
Doğru ya.
Tamam.
Doğru. Beni darlama oğlum. Tamam.
Tamam.
Kim bu Mehdi ya?
Abi Doblo sağ ön çamurluk damlumbazını.
Abi Mesut abi şu Ergür'e bir mesaj atsın.
Ergün'ün numarası yok bende.
Aa, şuradaki Emre Keşe yazar ki.
Bugün atıp sıkılmayanlar gelmeyecek gibi duruyor.
Var mı?
Bana da öyle geliyor.
Abi 9.30'a kadar beklerim. Gelen gelir, gelmeyen
Gelmeyen kendi bilir.
bu saatten sonra da yapamam abi. Olcay kusura bakmaz.
Evet. Evet 18 kişiyiz arkadaşlar. Taha Tiftikçi arkadaşımıza abone olursanız birazdan onun canlı yayınına katılacağız. MasterChef'teki ustamızın hamarat ellerinden çıkacak ne böreğiydi o?
Sıcak börek.
Yalancı su böreği.
Yalancı su böreği adlı çalışmasını seyredeceğiz. <laughs> Meteor. Meteor Taha'nın yayını var ha. Sakın sakın ıskalama, çok eğleneceğiz yani bugün. Bugün bayağı bir eğlenceye vuracağız.
Kim eğlenecek? Siz eğleneceksiniz.
Tabii ki biz eğleneceğiz.
Çekirdek falan hazır mı?
Yok, çekirdek falan yok.
Bugün çok ciddi bir şekilde izleyeceğiz yani. Çekirdekle falan zaman harcamayacağız.
Fatih abi yazmış Ergür'e. Meteor beni takip ediyor mu?
Şimdi herkes seni takip etmeye başladı.
Aynen aynen Emre. Emre, Taha'ya abone olur musun kardeşim?
Bir videoya 10 yorum mu yazmışım? Ne yazmışım?
Yatırım finansla finans toplamaya başlamadık arkadaşım. Daha. Yağmur çok kötü yağmur var. Dostlar hoş geldiniz. Taha Tiftikçi arkadaşımıza abone olursanız birazdan canlı yayını o açacak. Biz ona davet olacağız. Çünkü uzun zamandır bir iddia var. Onu gerçekleştirecek. Hep beraber de bize şahit olacağız bu olaya.
Olcay 45 gündür 9 saat 9 saat 9 saat 9. Nerede Olcay?
Sansar kovalamaya çıkmış.
Sansar yedi mi la yoksa adamı? Eyvallah. Senin kanalın profilini gördüm. Bir
Emre başla.
Emre her videoya yapıyorum yorum.
sürü yorum.
Ya Mehmet abi yorumlar kalabalık görürsün.
Her biri yapar. Taha candır. Hadi dostlar şöyle bir Taha arkadaşımıza bir abone olalım lütfen.
Başla ya.
Normalde abonelik falan önemli değil de bugün önemli. Normalde olmasa yayından sonra çıkabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Sait aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Sait yeni mi geldi?
Olcay gelmezse tekrar izler falan yok. Öyle bir şey yok. Reis.
Yok öyle yok. O buraya gelecek.
Babayı izler.
Olcay geldi.
Ha, geldi vallahi. Ha.
Ah. Ah.
Azra hoş geldin. Azra, Taha Tiftikçi arkadaşımız birazdan yayın açacak. Yayına gelir misin? Ona abone ol.
Olcay
Olcay abone oldun mu?
Sessiz sessiz izliyormuştu.
<laughs> Vallahi Olcay benim kanala abone misin sen? Değilsin.
Olcay Bey lütfen Taha Bey'e abone olun da biz de Taha Bey'e yayınına gidelim. Yayın açacak. Bakın bu yayın benim yayınım ama birazdan yayın Taha'da olacak.
Yeniden açayım mı şey?
Oynama tabii.
Ama benim sayfam.
Yunus Hoca hoş geldin kardeşim. Hüseyin Çalar kardeşim aleykümselam, hayırlı akşamlar. Hüseyin Taha arkadaşımıza abone olabilir misin rica etsem? Taha Tiftikçi diye. Yazın lan şu ekrana. Yunus Hocam sen de abone olabilir misin? Sait sen de abone olabilir misin? Rica etsem kardeşim.
Abone olur mu? Sait çok tehlikeli şeyler yayınlıyorum.
Nerede abone demiş. Olcay Google şeye yaz. YouTube'a yaz Taha Tiftikçi diye kanalı var kardeşim. Oraya bir abone ol.
Olcay oradan açacağım yayını.
Birazdan yayını o açacak.
Burayı kapatacağım, benim oradan açacağım. Bura Mehmet abinin yayını.
Evet. Burası beni, sizin iddianızı beni bağlamadığı için o yüzden Taha kardeşimle halledeceksin. Taha'nın kanalında.
Laflara bak. Sizin iddianız beni bağlamaz falan.
Tabii bağlamazlar. Ben şöyle yapacağım. <laughs> Seyredeceğim, ben güleceğim. Çayı bol demleseydim. Bugün çok güleceğiz.
Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana.
Emre kolay ekmek yok. Emek istiyor, zaman istiyor.
Vallahi çok zor. Aa, kanal değiştirmek de olmaz. Olcaycığım. Çünkü Taha'da izleyeceğiz. Öyle yok. Benim börek merek işinize karışmam.
Hadi salla yufkayı diyor bak.
Yok zaten ben de hediye atamazsın ki. Ben kapalı benim her şeyim. Olcay hadi.
Yufkayı sallaması kolay da abi şeyi bir halledelim. Canlı yayın işini de. Biz 9'dan beri seni bekliyoruz, sen gelmedin.
Olcay abone oldum de çıkacağız bak. Diğer tarafa geçeceğiz.
Hadi Olcay birazdan sansarlar gelecek.
Sonra Mesut. Aynen aynen.
Çay demledim reis. Çay hazır.
Çay demleniyor. Yunus Hocam plastiğe başlayamadık. Vallahi çok güzel yağmur var bu ara.
Abi o değil de halam da mesaj atmış.
Arkadaşlar
Biz seni görüyoruz diye. Halam falan benim takipçim değil ama ne alaka bilmiyorum.
<laughs> görünür demiş, soğan salata aklına geliyor demiş.
Önlük iyi yakışmış yazıyor. Halam yukarıdan
Değil direkt sen demiş. Evet hadi arkadaşlar bir Olcay abone olduysan hadi bak diğer tarafta yayın açacağız bak. Sus alma sen de şimdi bak. Adam önlük giymiş lan sen. Koskoca Ankara'nın bebesi. Ankara'nın ağası adamı önlük giydirdin.
Karizması.
karizmayı çizdirdik.
Bak bugün karizmasını yerle bir edecek senin için.
Babacığım yani kısa
Hadi. Bizim Ergül Bey nerede?
Ergün'ün yan çizeceği dünden belliydi ya. Babacım çekilir misin?
Çekildim.
Reis vallahi bütün sülale izliyor, doğru söylüyorsun.
Arkadaş bütün sülale izliyor.
Ama bu iyi olmayacak gibi.
Olur olur. Sana sürekli misafire gelirler. Olcaycığım Taha'cığım işte bir börek yapsan da yesek.
Dur oğlum.
Üstümü ıslatayım.
Hayır, en azından bundan sonra yenge rahat eder.
Yani.
Yo abi 100 pound muydu onların para bilimi? 100 pound verirlerse yaparız.
<coughs>
Baksana Olcay hiç gelmiyor.
Olcay benim kanala abone olmaya mı çalışıyor ki?
Ergül yok.
Hadi diyor.
Abone oldun mu sen Olcay Taha'ya? Olduysan kapatacağız yayını. Onu da açacağız. <laughs> Olcay tamam oldu. Evet.
Olcay olmuş abi.
Kapat.
Hadi kapatıyorum ben, oradan gelin.
Ergül'e de mesaj atın gelsin. Arkadaşlar yayını Taha'nın kanalına açıyoruz. Abone olmayan varsa Taha Tiftikçi diye yazdığı zaman YouTube kanalı çıkıyor. Oradan buyurun gelin dostlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Görüşelim.